Geçmişte, gazeteciliğe başladığımız yıllarda belediyecilik kavramı karşılığı farklıydı. Günlük yaşamı kolaylaştıracak yatırımlara, sokakların asfaltlanıp kaldırımların döşenmesi, suların akması, çöplerin toplanması yeterliydi. Günümüzde, belediye hizmetlerinden beklentiler değişip arttı. Yıllar öncesinin başarı kriteri olan yerel yönetim hizmetleri yine geçerli, ama günümüzde sosyal belediyecilik kavramı öne çıktı. Üstelik, yeni tarz belediyecilik, insana dokunan belediye hizmetleri haline dönüştü. Çocuk, genç, yetişkin, yaşlı olarak kendi içinde kategorileri olan insana yönelik belediyecilik hizmetlerinde de büyük değişimler ortaya çıkıyor. Nitekim, Büyükşehir Belediyesi'nin Alinur Aktaş döneminde başlattığı ve hızla yayılan ana kucağı hizmeti, çalışan anneler için çok önemli. Gerçi, tüm belediyelerin sosyal belediyecilik anlamında uyguladığı projeler var, fakat son dönem Kestel Belediyesi projeleri ilgimizi çekiyor. Örneğin, üretip 1 liraya sattığı Türkiye'nin en ucuz ekmeği, önemli bir kesimin sorununa çare oluyor. Okullara ve gençlere spor malzemesi desteği de sağlayan Kestel, engelliler başta olmak üzere pek çok kesime destek veriyor. Yılın başında, Kestel'de yaşayıp Bursa Uludağ, Bursa Teknik, Mudanya Üniversitelerine giden öğrencilere ücretsiz abonman desteğini açıkladığında hem gençler, hem aileleri mutlu olmuştu. Bugün Kestel'den üniversitelere giden 157 öğrenciye öğretim yılı sonuna kadar her ay 160 bin iş yüklenen abonman öğrenci kartı desteği sağlanıyor. İşte, bu desteğin ardından Kestel Belediye Başkanı Önder Tanır, Salı günü bir adım daha attı ve Kestel Belediye Meclisi'nden lise öğrencisi olan aileleri sevindiren karar çıkardı. Kararla, Kestel'de oturan ve farklı ilçelerdeki liselere giden öğrencilere de ücretsiz abonman desteği verilecek. Aileye destek işte böyle olur. Muharrem İnce'nin Bursa turu, siyaset gündeminde. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'nin yarınki Bursa programı var. Saat 11.45'te İnegöl girişinde karşılanacak olan İnce, saat 12.00'de İnegöl esnafını ziyaret edecek. İshak Paşa Camii'nde cuma namazı kılıp 14.30'da İnegöl Ticaret Odası'na gidecek. Ardından 16.00'da Yıldırım'daki Tayyareci Mehmet Ali Caddesi'nde esnaf ziyareti yapıp, saat 18.30'da Görükle'de gençlerle buluşacak. Çağlar ailesinin acı günü, dostları cami avlusunda yalnız bırakmadı. Pazar günü, Devlet eski Bakanı Cavit Çağlar, yakın arkadaşı Erol Yadigar'ın cenazesi için Emir Sultan Camii'ndeydi. İstanbul'dan geldiği cenaze namazından sonra rahmetli annesi Hacı Hacer Çağlar'ın mezarını ziyaret edip İstanbul'a döndü. Bu kez, hastanede tedavi gören eşi Nursel Çağlar, İ.N. ablası Emel Topuzer'in cenazesi için geldi. Kükürtlü Caddesi, N'deki Süleyman Çelebi Camii'nde kılınan ve çocukları Mustafa Çağlar, Yeşim Hatta, Yasemin Çağlar, yeğeni Şenol Şankaya ve oğlu Selim Şankaya'nın da katıldıkları cenaze namazında dostları Nursel Cavit Çağlar çiftini yalnız bırakmadılar.
DYP de Çağlar'la birlikte siyaset yapan TİF NTV kuruluşunda yönetim kurulu başkanı olarak görev yapan Erman Yerdelen'in yanı sıra Bursa siyasetinin önemli isimleriyle Bursaspor Başkanı Ömer Furkan Banaz da cenaze törenindeydiler. Senfoni Orkestrası kemanı sustu. Bir vefat da sanat dünyasından. Evinde epilepsi krizi geçiren Bursa Bölge Devlet Senfoni Orkestrası keman sanatçısı Gizem Yıldıran'ın kriz anında dili ters döndüğü için nefes alamıyor. Yakınları yetişip hastaneye kaldırıyorlar ama genç sanatçı kurtarılamıyor. BBDS Orkestrası violonsel sanatçısı Argun Yıldıran'la evli olan Gizem Yıldıran'ın vefatı senfoni camiasını üzdü. Mecliste uçak zirvesi, Diyarbakır ve Muş STK'ları Bursa milletvekilleriyle. Açıkçası, uçakların dolu gidip geldiği Yenişehir Diyarbakır seferlerinin iptali hem Bursa, hem Diyarbakır'a haksızlıktı. O haksızlığın aşıldığını AK Parti Bursa Milletvekili Doktor Mustafa Eskin'in açıklamasıyla duyurduk. İlk sefer 2 Ocak Pazartesi günü Yenişehir'den havalanan uçakla gerçekleşti. Uçakta Eskin'in yanı sıra sivil toplum örgütleri ve meslektaşlarımız vardı. Sonrasında AK Parti Bursa Milletvekili Müfit Aydın, atılabilecek yeni adımları görüşüp değerlendirmeler yapmak üzere Diyarbakır ve Muş'taki STK'ları Ankara'ya davet etti. İşte, Müfit Aydın, İN davetiyle TBMM'de gerçekleşen buluşmaya AK Parti Bursa Milletvekillerinden Hakan Çavuşoğlu, Efkan Ala, Doktor Mustafa Eskin, Refik Özen, Osman Mestan, Atilla Ödünç katıldılar. Eski Tarım Bakanı olan AK Parti Diyarbakır Milletvekili Mehdi Eker de masadaydı. MHP'den bir ocak başkanı daha istifa etti. Gerçi, sosyal medya paylaşımında, adım Fatih, soyadım Günışık. Eski ocak başkanı, reis, başkan, ülkücü tanımlamalarının tamamını reddediyorum İfadeleriyle kararını duyurmuş ama unvanı olduğu gerçek. 2011 ila 2012 dönemi Bursa Ülkü Ocakları Başkanı olan Fatih Günışık, 7 yıl önce aktif siyaseti bırakmasının ardından MHP'den istifa etti. Hiçbir partiye geçmeyeceğinin de güvencesini verdi.